İbrahim. Kardeşim hadi bırak artık, yapma. İbrahim. İbrahim tamam hadi gidelim İbrahim.
Kasım.
Validem yetişin. Ne yaptıysam ne söylediysem mani olamadım. Kendi mezarını kazıyor. Hünkâr abimin bizi de öldüreceğinden korkuyor.
İbrahim. Oğlum bırak o elindekini, hadi dairene dön. İbrahim içim parçalanıyor. Üzme beni, bırak. Üzme beni.
Bırakın beni validem. Ha bugün ha yarın ne fark eder? Ne istiyorsunuz benden? Cellat korkusuyla yaşamam mı? Yoksa Mensup Mustafa amcam gibi aklımı yitirmem mi?
Allah'ım esirgesin.
Ne olur beni bu korkuya esir etmeyin. Bırakın öleyim.
Bana bak. Bana bak, gözlerime bak. Sana söz veriyorum. Sana söz veriyorum, buna izin vermeyeceğim. Canımı siper edeceğim, yine de seni cellatlara vermeyeceğim.
Beni bırakmayın validem.
Bırakmayacağım. Bırakmayacağım.
Yüce Hünkârımız Sultan Murad Han'ın fermanı şerifidir. Kardeş katline mani olmak için tatbik edilen ancak şehzadelerin iktidar hırsına kapılıp taht kavgasına düşmesine sebep olan ekber ve erşet usulü dini devletin selameti ve bekası için kaldırılmıştır. Bundan böyle taht, örf ve adetlerimize göre babadan oğula geçecektir.
Bu sessizliğin ardından bir fırtına kopacağı belliydi. Mektupta Kasım'ı tahta çıkaracağımı yazdım ya. Güya gözdağı veriyor.
Daha yeni bir şehzade idam edilmişken bu karar herkesi huzursuz edecek sultanım.
Valide Sultan Hazretleri.
Evet Sinan Paşa. Hususi konuşacağım demişsin. Nedir mevzu?
Sultanım, hünkârımızın ferman-ı şerifini işittiniz muhakkak. Cüretimi bağışlayın. Ancak devlet ricali alınan bu karardan hayli endişeli. Şüphesiz hünkârımız soyun kendi oğullarından devam etmesini ister. Ancak ikisi de daha çok küçük. İstikbalde ne olacağını bilmeden böyle bir karar almak bilmem ne kadar doğru.
Bana niye geliyorsunuz? Devlet ricali endişesini padişaha bildirsin. Vazifeniz bu değil mi? Elinizi taşın altına koyun, doğru yolu gösterin.
Sultanım, her şey gizli kapılar ardında konuşulup karara bağlanıyor. Silahtar Mustafa Paşa kimseyi yaklaştırmıyor. Bu kararda da onun parmağı var. Bir tahayyülü olduğu belli.
Neymiş o tahayyül?
Kendi nizamını kurmak. Bilhassa size karşı. Bu uğurda hünkârımız da yanlış yollara sevk etmekten çekinmez.
Yel kayadan ne koparır? Essin dursun.
Bizim sizden yana korkumuz yok sultanım. Biz Şehzade Kasım ve Şehzade İbrahim'in Şehzade Bayezid'in akıbetine uğramasından korkarız. Zira bu fermanla kardeş katlinin yolu yeniden açıldı.
Ben yoldayken kim geçecekmiş oradan? Olmaz öyle şey. Nizamı değiştirdim ben. Geri dönüşü yok artık.
Şehzadem, Kösem Sultan yok. Has bahçeye gittiler.
Validem, doğru mu duyduklarım? Hünkâr abim saltanatın babadan oğula geçeceğine dair ferman yazmış.
Maalesef. Gün geçmiyor ki Hünkâr abin ailenin mahvına sebep olacak bir karar daha vermesin.
Siz nasıl bu kadar sakin kalabiliyorsunuz? Yaptıklarının neticesini göremiyor musunuz? Ekber Şehzade olarak taht benim hakkımdı.
Gel benimle. Herkes pusuda durmuş açığımızı beklerken ulu orta konuşulacak mevzu mu bu?
Bu ferman İbrahim'le benim ölüm fermanımız validem. Neyi bekliyorsunuz? Ölmemizi mi?
Sakin ol, sakin ol, tamam mı? Hünkâr abim böyle bir karar verdi diye hanedanı ayakta tutan usuller değişmez. Gideceğim, konuşacağım, fikrini değiştirmesini sağlayacağım.
Hala umudunuz var öyle mi? Hünkâr abim sizi dinleseydi işler bu raddeye gelmezdi. Görmüyor musunuz? O bizden çoktan vazgeçti. Sizi bizle tehdit ettiği gün vazgeçti.
Biz de tedbir alırız o vakit. İcap ederse ulemayı, devlet erkanını, askeri hepsini toplarım. Yine de bu fermana mani olurum.
İbrahim, ne yapıyorsun burada? Her yerde seni aradım.
Yeğenlerimi görmeye geldim. Ne tuhaf değil mi? Onların istikbali bizim ölümümüz demek.
O ne biçim söz İbrahim? Böyle bir şey olmayacak.
Kundaktaki bebek sence gördüklerini hatırlar mı Atike?
Nasıl hatırlasın İbrahim? Henüz hiçbir şeyin farkında dahi değil.
Ben hatırlıyorum.
Bırak beni! Bırak beni!
Cellatların bizi öldürmeye geldi. Duvara vuran gölgeleri. Son anda kurtulduğumuz gece. Çocukken sıçrayarak uyanırdım. Kabus görüyorsun İbrahim. O gölgeler gerçek değil diye tekrar edip dururdum kendime. Ama gerçekti. Yıllar sonra ilk defa dün aynı rüyayı gördüm. Gölgeler yine geldi. Anladım ki ne kadar kaçarsak kaçalım, bizim hakikatimiz bu.
Çıkar aklından bu söylediklerini. O fermanın bir hükmü yok. Hünkâr abim size zinhar kıymaz. Eğer yapacak olsaydı daha evvel yapardı.
O vakit bunu yapacak gücü yoktu. Şimdi ise var. Keşke hiç büyümeseydik. Bayezid de ölmezdi. Kasım da ben de. Çocukken oynadığımız oyunları oynardık. Kabahat işlediğimizde yine kaçardık. Şimşirliğe giderdik. <laughs> Ağaçların ardına saklanırdık. Kimse bulamazdı bizi.
Destur! Kösem Sultan Hazretleri!
Ekber ve Erşet Kanunu bu kubbe altındaki tüm şehzadelerin canının teminatıydı. Senin evlatlarının da.
Biliyor musun ki bu ferman evlatlarından birinin ölümü demek. Tahta çıkanın diğerini katletmesi demek. Yazık. Yazık. Daha çocukken kardeşlerini koruyup kollayan oğlum, şimdi kardeşlerinin ölüm fermanını yazıyor.
Tabiatında sadece kusur görmek varsa, tavus kuşunda çirkin ayaktan başka bir şey göremezsin demişler. Sizin vaziyetiniz de bu valide. Ben kardeşlerim için yaptım bunu. Onları korumak için. Taht sevdasına düşüp yanlış yollara sapmasınlar diye.
Rahmetli Osman abin de böyle demişti. Ben onların iyiliği için yaptım demişti. Evvela odaya kapattı. Sonra Mehmet abini öldürdü. Hatırlıyorsun değil mi?
Ömrü devletin berbat olup benim ömrümden ne mamur eylediysen sen de saltanat süremeyesin.
Gözlerinle şahit oldun. Bu odada oldu, burada hatırlıyorsun değil mi? Nereye düştü abin? Oraya mı düştü, buraya mı düştü, buraya mı, buraya mı? Nereye hatırlıyor musun?
Benim sabrımı zorlama. Osman abim bunu yaptıysa sebebi sensin. Senin bitmek tükenmek bilmeyen hırsın. Onu tahttan indirmenden korkuyordu. Korktuğu başına geldi.
Sen bu fermanı bu yüzden mi yazdın? Maziden ibret alacağın yerde bir de tutmuş beni itham ediyorsun.
Ne olur ibret almazsam? Niçin sürekli Osman abimden konuşuyorsun? Tehdit mi bu? Vakti gelince sana karşı durdum diye beni de mi tahttan indireceksin? Meydan mı okuyorsun bana? Meydan okumaksa niyetin, ben buradayım. Yetiyorsa gücün, kudretin indir beni. Lakin unutma. Yaptığın en ufak hata senin, Kasım'ın, İbrahim'in kaderini değiştirir. Unutma.
Sultanım. Sultanım.
Murad'ın gözünü kan bürümüş. Beni evlatlarımın canıyla tehdit etti. Eğer önüne geçmezsem...
Allah korusun sultanım.
Ulemaya, devlet erkanına, Yeniçeri ağalarına haber ver. Akşama meşveret meclisi toplansın.
Sultanım, vaziyet daha kötü olmasın. Dilerseniz bir müddet bekleyelim.
Vakit yok hacı. Bu gece dahi kıyabilir evlatlarımın canına.
Sultanım, ocakta ağalar önümü kesiyor. Her fırsatta hünkârımızdan yana dert yanıyorlar. Sizden başka umutları da yok.
Sustur onları. Erken öten horozun başını keserler.
Gerekeni yapıyorum sultanım. Zaptına kadiriz. Lakin ne kadar tutabilirim inanın bilmiyorum.
Sen ocağa dön. Askeri başıboş bırakma. Yeniçeri yanımızda olduğu müddetçe sırtımız yere gelmez.
Asıl siz başımızda olduğunuz müddetçe sırtımız yere gelmez sultanım. Müsaade buyurun. Sizinle geleyim, yanınızda olayım. Bir aksilik çıkarsa
Olmaz Kemankeş. Yanımda görünemezsin. Kendini gizlemen lazım.
Hünkâr oğlum zaten senden şüpheleniyor. İlk hatanda kelleni alır. Ben buna dayanamam. Bir de seni kaybetmeye dayanamam.
Merak buyurmayın sultanım. Ben hep sizin yanınızdayım. Olur da uğrunuzda ölmeyi nasip ederse Rabbim, bilin ki bu ölümlerin en hayırlısıdır. Sultanım, İnşallah meşveret meclisi faydalı olur. Gerçi hünkârımızın fikrini değiştirecek gibi görünmüyor.
Ulemanın ve erkanı devletin kimden yana olduğunu bilmesi kafi. Ne demiş vaktiyle Ebu Suud Efendi? Nameşru olan nesne padişah eliyle meşru olmaz.
Yahya Efendi hünkârımızın huzuruna çıktı. İnşallah kararını gözden geçirmeye ikna eder.
İnşallah.
Müsaadenizle sultanım.
Ne oldu hacı? Niye kıvranıp duruyorsun sen?
Sultanım, ben bunları söylemekten hicap duyuyorum fakat Kemankeş Ağa'yla bu kadar yakın olmanız bilmem ne kadar doğru.
Kemankeş bana sadakatle bağlı. Bu devirde öyle birini bulmak çok güç.
Orası öyle de yıllardır yanınızdayım. Evvelimi biliyorsunuz. Merhume Valide Handan Sultan'ın can yoldaşıydım. Ben Nasıl desem... Sultanım, Derviş Paşa ile aralarındaki münasebet malumunuz. Derviş Paşa bir valide sultana hissetmemesi gereken hisler besledi. Ve bu sebeple idam edildi. Handan Sultanımız da kendi canına kıydılar.
Ne demek istiyorsun sen?
Sultanım, demem o ki Kemankeş Ağa alakanızı yanlış anlayabilir. Beşer şaşar, hataya düşer. Hem kendini sultanım hem de sizi felakete sürükler. Malumunuz, bu sarayda hiçbir sır gizli kalmaz.
Edebinle konuş hacı. Bu ne cüret? Ne gördün de böyle konuşuyorsun? Ne demek istiyorsun sen?
Hiç. Bağışlayın sultanım, ben yanlış anladım muhakkak. Ne olur ne olmaz söyleyeyim dedim.
Zaten canım burnumda, sinirimi senden çıkarmayayım şimdi. Kimlerle mukayese ediyor beni?
Ulema kararıma şerh koydu Mustafa. Yahya Efendi dahi karşımda.
Gönlünüzü ferah tutun hünkârım. Siz doğru olanı yaptınız. Nizamı sağlamak kolay değil. İlkin karşınızda duracaklardır. Lakin zamanla yanınızda yer alacaklardır.
İnşallah.
İşte Valide Sultanımızın inşa ettirdiği han burası. Pek manidar bir yer seçmişler kendilerine.
Niçin manidar dedin?
Roma İmparatoriçesi İrini vaktiyle sarayına hükümdarlık alameti olarak bir kule inşa ettirmiş. Oğlu Konstantin küçük yaşta olduğu için uzun yıllar naibelik etmiş. Lakin Konstantin büyüyüp aklı devlet işlerine erdiğinde idareyi ele alması gerektiğini anlamış. İmparatoriçe İrini tahtı bırakmak istememiş ve oğlunu düşman bellemiş kendine. Oğluna karşı tertipler düzenlemiş. Konstantin çaresiz kalmış ve taşra şehirlerinden destek almak için İstanbul'dan ayrılmış. Fakat İmparatoriçenin adamları tarafından yakalanmış.
Validesinin emriyle gözlerine mil çekilmiş. Birkaç gün sonra da yaralarının iyileşmemesi vesilesiyle vefat etmiş.
Asıl iktidar hırsından İmparatoriçe İrini'nin gözleri kör olmuş. Evladını bile ezmiş geçmiş.
Yedi derviş bir posta sığar da iki hükümdar bir dünyaya sığmaz derler hünkârım.